Efendim A Haber ekranlarına tekrar hoş geldiniz. Ajans hafta sonunda son saat dilimindeyiz. Gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz yeni saatte de. Trafikten haberler var. Maalesef ilki de bir kaza haberi sevgili izleyenler. Şırnak'ta hafif ticari araç şarampole devrildi ve kazada maalesef üç kişi hayatını kaybetti, üç kişi de yaralandı. Hafif ticari araç Şırnak Cizre Karayolu tünel mevkiinde kontrolden çıkarak şarampole devrildi. İhbar üzerine bölgeye yüz on iki acil sağlık, AFAD, itfaiye ve jandarma ekipleri sevk edildi. Araçta bulunan üç kişi olay yerinde hayatını kaybetti. Yaralanan üç kişi ise hastaneye kaldırıldı. Yaralıların durumunun da ağır olduğu öğrenildi. Sevgili izleyenler, Bursa'da da yol verme tartışması yaşandı. Tartışma kısa sürede kavgaya dönüştü. O anlarda cep telefonu kamerasına yansıdı.